Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle iki boyutlu dizileri işleyeceğiz. Evet, daha önceki yine derslerimizde tek boyutlu dizileri görmüştük. Birden fazla elemanı, aynı tipten birden fazla elemanı satır satır içerisine alıyordu. Ama bazı durumlarda hem satır hem de sütun şeklinde verileri diziler üzerinden saklayabiliriz. Böyle durumlar oluşabilir. Bu gibi durumlarda iki boyutlu diziler tercih edilir. Aslında iki boyutlu diziler dediğimiz yapı şuradaki aslında dikdörtgen yapıda görüldüğü gibi hem satırlarının hem de o satırlarda sütunların bulunmasıdır. Normal işlediğimiz dizilerde sadece satırlar şu blok vardı. Artık her bir satırın kendine ait bir sütunu var. Aslında Excel'den hepimizin bildiği hücre yapısı tamamıyla bizim iki boyutlu dizilerin mantığına dayanır. Tabii sıcaklık örneğini yapmıştık başlangıçta. Artık sıcaklık verilerini bir dizide saklarken birden fazla ile ait, birden fazla lokasyona ait veya konuma ait sıcaklık verilerini saklayabiliriz. İşte örnekte görülen X ilinin bir tane ilin yedi farklı güne ait sıcaklığı. Birinci il için sıcaklıklar, ikinci il için sıcaklıklar, üçüncü il için sıcaklıklar veriliyor. Tabi dizilerde köşeli parantez içerisinden veriye erişim vardı. İki boyutlu olduğu için artık iki tane köşeli parantez, iki ayrı köşeli parantez kullanacağız. İlk köşeli parantezimiz satır, ikinci köşeli parantezimiz için sütun için. Yani baktığımız zaman ilin birinci il için sıfır köşeli parantez için, ikinci il için bir, ikinci il için de iki değerini kullanıyoruz. Birinci il için yani sıfır indis numaralı il için birinci gün, ikinci gün değerlerimiz yine sıfırdan başlayaraktan ikinci köşeli parantez içerisinde verilir. Tabi bu fiziksel görünüm olarak oluşturulan bir iki boyutlu dizi. Hafıza haritası içerisinde ilk elemandan başlayıp yani birinci ilin ya da sıfıra sıfırdan başlayıp son elemanın son gün sıcaklığına kadar giden toplamda yedi çarpı üçten yirmi bir tane veri saklayan aslında büyük bir dizi yapısı içerisinde yer almaktadır iki boyutlu diziler. Tabii iki boyutlu dizileri C plus plus içerisinde tanımlarken yine önce veri tipini, daha sonradan sıcaklık değişken ismini, arkasından önce satır sayısını üç veya beş, daha sonra o satıra ait sütun sayısını sisteme ya da değişken olarak tanımlayacağız. Tabii şöyle yedi olarak gireyim ve bu bizim için iki boyutlu bir dizi tanımlaması olacaktır. Tabii İki şekilde dizi tanımlanıyordu. İster ilk değerini ya da değerini programlama esnasında almak üzere tanımlayabiliriz sadece değişken olarak. İstersek de eğer sıcaklıklar belli ise üç ilin sıcaklığını süslü parantezler küme paranteziyle alabiliriz. Tabii biz normalde tek boyutluyken veriyi giriyorduk. Şimdi her boyut için ayrı ayrı giriyoruz. Bu aslında dizinin tamamına ait bir süslü parantez. Sonra her boyuta ait bir süslü parantezle veri girişi yapacağız. Bu birinci boyutun, yani birinci satırın, bu ikinci satırın, bu da üçüncü satırın veri kümesi olacak. Genel şablonumuz bu. Yani sıfır, bir, iki. Toplamda üç satır var. Bu ilk elemanın sıcaklığı on, otuz, elli, kırk beş, altmış çok olur, kırk, kırk iki gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son olarak da yine kırk bir diyelim, yedi değer. Aynısını buraya eğer değiştirebiliriz isterseniz ama uğraşmamak adına şöyle copy paste yaptık ve şurada bir virgülü unutmayalım. Evet, baktığımız zaman, evet baktığımız zaman birinci satırın elemanları, ikinci satırın elemanları ve üçüncü satırın elemanları olarak karşımıza çıkıyor. Yani iki şekilde diziyi tanımlarız. İster başlangıçta değeri varsa bu şekilde, eğer değeri yoksa da sadece yapı tipini belirterek ekrana yazdırabiliriz. Ekran, özür diliyorum, ekrana yazdırmaktan tanımlayabiliriz. Tabii işin içerisine ekrana yazdırmak girdiği zaman ya da dizinin tamamını gezmek istediğimiz dizinin tüm elemanlarını gezip ekleme, ekleme veya atama veya silme veya değişiklik gibi işlemler gerçekleştiği zaman artık diziyi for döngüleriyle tüm indis numaralarını gezmemiz gerekecek. gerekecek. Tabii burada for döngüsünü normalde biz yine dizinin tek boyutlu dizide satır sayısına göre işlemini gerçekleştiriyorduk. Normalde üçe kadar gidelim ve i artı artı. Bu bizim için birinci, yani satırları gezdiğimiz for döngüsü. İ'nin sıfır olduğu, bir olduğu ve iki olduğu yerler. Artık bir de sütunumuz var. Sütunumuzun olması aslında iç içe bir for döngüsünün daha oluşması gerektiğini söyleyecektir. Döngüden bir kopyalıyorum. İ'ler aynı parantez içerisinde tek bir değişken tanımlaması olacak. Karışmasın diye J olarak gerçekleştiriyorum. İstersek burayı satır, burayı sütun olarak da yazabilirsiniz. Biraz daha uzun ol-, olabilir. Ama baktığımız zaman e, iç içe for'la dizinin tüm elemanlarını gezebiliriz. Tabi satır yedi, üç, sütun ise yedi olarak gerçekleştireceğiz ve şu noktaya indiğimiz zaman sıcaklık i'ninci elemanı ve j'ninci sütunu olarak vereceğiz. Artık buraya istediğimiz değeri atayabiliriz. Kullanıcıdan veri alabiliriz. Rastgele rand fonksiyonuyla farklı sıcaklıklar atayabiliriz. Ama işin içerisinde iki boyutlu bir dizi var ise o iki boyutlu dizinin tüm elemanlarını, şurada bulunan her bir hücresini biz iç içe iki tane for döngüsüyle gezeriz. Yukarıdaki döngü satırları, içindeki döngü ise sütunları temsil edecektir diyebiliriz. Tabii öncelikle bu işlemi bir ekranda görelim ya da rastgele sayılarla da rastgele sıcaklıklarla da bu işlemi görebiliriz. Bunun için isterseniz rand fonksiyonunda sıfır ile elli arasında rastgele bir sıcaklık oluşturmayı ekleyelim ki değerlerimiz rastgele üretilsin. Hatırlarsınız büyük sayı eksi küçük sayı artı ellinin de işin içinde de olması için, büyük sayının içinde olması için yazıyorum. İşlemi yap, bunu yazsak da olur, yazmasak da olur. Bir anlam ifade etmiyor. Sadece yapıyı unutmamanız adına şimdilik silmiyorum. Tabii bunu çalıştırdığım zaman artık dizinin tüm e, elemanlarına, şurada görüldüğü gibi tüm elemanlarına rastgele sıfır ile elli arasında bir sıcaklık değeri atayacak. İ sıfır iken birinci il, bir iken ikinci il, üç iken üçüncü ilin sıcaklığını göreceğiz. Tabii bunu gördükten sonra ekranda gösterelim. Tabii ekranda gösterirken istersek burada sıcaklığı direkt ekranda gösterebiliriz. Birinci ilin, e, birinci ilin birinci gününün, ikinci gününün, üçüncü gününün sıcaklığı, arkasından ikinci il, üçüncü il şeklinde devam edebiliriz. yirmi bir tane farklı sıcaklık değeri gösterebilir. Öncelikle burada gösterebiliriz ya da hepsini alt alta da e, gösterebiliriz. Bu tercihe kalmış bir durum. Tabii burada şöyle yapalım. Bizim için neydi? İ'miz birinci ildi. Şöyle bir şey yapabiliriz aslında. İ artı bir olarak gösterelim. Neden? İ normalde sıfır. Sıfırıncı il olmaz. Birinci ilin birinci ilin J'mizi de yine aynı şekilde şöyle birazcık süslemek istiyoruz. J artı bir. Birinci ilin birinci gününü günün gün gününün sıcaklığı diyelim. İki nokta üst üste bırakalım. Bu noktada da artık sıcaklık değişkeninin dizisinin içindeki i'ninci elemanındaki J sıcaklık değerini gösterelim ekranda. Hemen alt satıra geçsin ki bir sonraki işlemde Yeni bir gün sıcaklığını versin. Bu şekilde biçimlendirdik. Birinci ilin birinci gününün sıcaklığı diye başlayıp tüm iller için ve tüm günler için bir sıcaklık gösterimi gerçekleşecek. Bakın, birinci il için yedi farklı, birinciden başlayıp yedinci günün sıcaklığına kadar verdi. İkinci il için verdi ve üçüncü il için aynı şekilde sıcaklık değerlerini vermiş oldu. Bu şekilde ekranda hani yazdırmış olabiliriz.